Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumul kısasu fil katla. El hurru bil hurri vel abdu bil abdi vel unsa bil unsa. فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. Sadakallahul azim. Ve belagana Resuluhun nebiyyül kerim. Evet, nidalar, müminlere nidalar, özel. İman etmiş kulları muhatap alan nidalar. Bunlardan dördüncüsüne geldik. Rabbimiz Tebareke ve Teala Hazretleri bu ya eyyühellezine amenü diye başlayan ayet-i kerimede bakalım bizlere neler emir buyurmuş ve neler bizlere söylemiş, ne tavsiye etmiş, bizden ne yapmamızı istemiş. Ya eyyühellezine amenü, ey iman eden kullar. Kutibe aleykumul kısasu fil katla. Kutibe farz kılındı. Aleykum üzerinize. El kısasu kısas fil katla cinayet sebebiyle. Cinayette kısas sizin üzerinize farz kılınmıştır diyor. O zaman ne oluyor? Buradaki hitap iki ihtimalden bir tanesi. Kısas kim icra edebilir? Yöneticiler, amirler, efendim, yargıçlar. Bunlar ancak kısası ortaya koyabilir. O zaman ya eyyühellezine amenu, ey iman etmiş yöneticiler, sizin üzerinize cinayet sebebiyle kısas hükmünü vermek farz kılınmıştır buyuruyor. Diğer bir ihtimal ne? Müslüman. Müslüman ama Allah kimseyi düşürmesin. Düşmüş, cinayet işlemiş. O zaman o şöyle mana. Ey iman eden Müslüman, cinayet işlemiş, iman eden Müslüman, sizin üzerinize kısas farz kılınmıştır. Yaptığınız cinayet sebebiyle. O zaman ne yapın? Kısasa teslim olun. İman, o ki iman ettin, o zaman bu kısas emrine teslim ol manası çıkıyor. Şimdi her tarafta, dünyanın her tarafında teröristler, terörize edilenler, efendime söyleyeyim, patlatmalar, cinayetler, kadın cinayeti, erkek cinayeti, neler, ne sapkınlıklar, efendim, ne canavarlıklar işleniyor. Kısas yok. Adam biliyor ki o cinayeti işlese, işlediği cinayetten dolayı içeride biraz yatacak, sonra çıkacak. E peki o kan sahibinin hakkı ne olacak? O hakkı düşünen yok. Çünkü insana değer veren yok. Değer veren yok. Ayet-i kerimenin sonrasında el-hurru bil-hurri. Hür öldürülmesi sebebiyle hürre kısas yapılır. Hür öldürülür.
Vel abdu bil abdi. Köleye cinayet işlenmiş. O zaman da köleye efendime söyleyeyim kısas yapılır. O öldürülür. Vel untha bil untha. Kadın öldürülmüş. O, o cinayet sebebiyle de bir kadın bir kadın öldürmüşse o kadın da ne yapılır? Öldürülür. Burada bu ayet-i kerime neden böyle bir detaya yer vermiş? Çünkü bu ayet-i kerime nazil olmadan önce efendime söyleyeyim güçlü kabileler güçsüz kabilelerle karşı karşıya kaldıkları vakitte derlermiş ki sizin hür, sizden biri hür öldürülürse bizden bir köle veririz efendim. İşte sizden bir kişi öldürülürse, iki kişi öldürülürse bizden bir kişi veririz. Böyle güce göre, güce göre hareket. Günümüz dünyasında da böyle değil mi? Güce göre. Bugün Amerikan yönetiminin gözünde bir Amerikalı bir Iraklıyla aynı mesafede mi? yüz tane Iraklı, bin tane Iraklı bir Amerikan'ın yerini, Amerikan vatandaşının yerini doldurmaz. Ama Allah'ımız Celle Celaluhu burada eşitliği koyuyor. Hayat hakkı bakımından, yaşam hakkı bakımından bütün insanlar eşittir. Eşit. فَمَنْ عُفِيَ لَهُ مِنْ أَخِيهِ شَيْءٌ. Eğer o katil ki kardeşinden, Müslüman kardeşinden ona bir şey affedilirse, kısas dedim mi sadece cana can değil. Adamın kolunu kırmışsın, kısas. Aynı yerden. Adamın organına zarar vermişsin, kısas. Aynı yerden. Fettiba'un bil ma'rufi ve eda'un ileyhi bihsan. O katil adamın kolunu mesela kırmış veya kesmiş veya zarar vermiş. Eğer maktul, yani kola zarar verilen kimse eğer onu affedecek olursa veya diyet karşılığında affedecek olursa katil olan kişiye uygun olan hareket bu iyiliğe uymaktır veya ihsanla güzel bir şekilde o diyeti ödemektir. Bir can diyetinin karşılığı nedir? yüz deve. yüz deve bir can diyeti. Geçen öyle hesap yaptık. Üstün körü farazi olarak yuvarlak bir hesap takriben üç buçuk dört milyona tekabül ediyor bir can diyeti. Zalike böyle diyet yaparak veya affa, affın geçerli olmasını ortaya koyarak tahfifun min rabbikum ve rahme. Bunların hepsi Rabbinizden size bir hafifletmedir ve bir rahmettir. Femen i'tedâ ba'de zalike. Bundan sonra kim haddi aşarsa felehu azabun elim. Onun için elem verici, çok e, acı veren bir azap vardır buyruluyor. Şimdi Yahudilerin şeriatlarında kısas vardı. Direkt kısas var. Diyet, af öyle bir şey yoktu. Hristiyanların şeriatlarındaysa direkt af var. Kısas, diyet öyle bir şey yoktu. Allah'ımız Celle Celaluhu Hazretleri müminlere tam orta yolu emretti. Kısas var, kısasın affı var. Efendim diyetli veya diyetsiz affedilme olanağı var. Ee, ve bunu niye Rabbim Celle Celaluhu böyle bir e, ahkam göndermiş oldu? İnsana değer verdiği için, insana ve insanın cüzlerine değer verdiği için.
Rabbim Tebareke ve Teala Hazretleri böyle göndermiştir. Peki hür hürrü öldürdü, hür köleyi öldürdü veya köle hürrü öldürdü veya erkek kadını öldürdü veya kadın erkeği öldürdü. Onlarda nedir? İmam-ı Azam Efendimiz bu ayet-i kerimeyi Maide suresinin kırk beşinci ayet-i kerimesi ve ketebna aleyhim fiha ennen nefse bin nefsi vel ayne bil ayne ayet-i kerimesini birbirine tefsir eder olarak e, yorumlamıştır. Köleyi hür öldürse o hür de kısas yapılır. Köle hürrü öldürse zaten evla yolla kısas yapılır. Kadın erkeği öldürse kısas yapılır. Erkek kadını öldürse kısas yapılır. Kim kimi öldürüyorsa cana can. Ve ketebna biz yazdık aleyhim onlara fiha ennen nefse. Ennen nefse bin nefsi cana can. Vel ayne bil ayni göze göz. Vel enfe bil enfi buruna burun. Vel özüne bil özüni efendim e, kulağa kulak. Ve sinne bis sinni dişe diş. Vel curuha kısas. Bütün azalara da aynı aza kısas olarak verecek. Alınacak ondan. Kim yapacak peki bunu? Kime emretmiş bu? Yöneticilere. Onun içindir ki bu kadar teröristleri beslemenin yerine, bu kadar teröristleri besleyerek canavarlığın önünü açmanın yerine caydırıcı olan Allah'ımızın göndermiş olduğu şu ahkamı bir an önce yürürlüğe koysunlar da ümmetin selameti olsun. Ve bundan sonraki ayette Allah ne buyuruyor? وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ hayatun. Sizin için kısasta hayat vardır. Ya ulil elbab, ey akıl sahipleri, leallekum tettekun. O zaman öldürmekten, cinayet işlemekten, zarar vermekten sakınırsınız. Yoksa öldürüyor, bir zarar görmüyor. Niye sakınsın o zaman öldürmekten? Zarar veriyor, zarar görmüyor. Niye zarar vermekten sakınsın? Eğer zarar verdiğinde zarar göreceğini kesin bilse zarar vermekten sakınır. Can aldığında canını vereceğini kesin bilse can almaktan sakınır. Onun içindir ki Allah'ımız buyurdu. Kısasta sizin için hayat vardır. Terör eylemleri, patlatmalar, efendim e, paramparça etmeler, canavarlıklar, cana kasıtlar, haksız yere gasplar, bunların hepsinin önü bu şekilde kesilmiş olur. Toplum sosyal olarak selamet bulur. Rabbim Tebareke ve Teala Hazretleri ahkamının yeryüzünde neşr-ü nema bulduğu, geçerli olduğu, icra edildiği günlere cümlemizi kavuştursun. Ve ahir davana elhamdülillahi Rabbil alemin.